Efendim piyasaları konuşmaya, yorumları almaya devam ediyoruz. Ahlatcı Yatırım'a gideceğiz. Şimdi araştırma müdürü Barış Ürkün bizlerle beraber. Barış Bey merhabalar, günaydın, hoş geldiniz yayına.
Merhaba, günaydın, hoş bulduk. Yayınlar.
Çok teşekkürler. Şimdi borsayla başlamak istiyorum. Tabii birazdan açacağız haftanın son işlem günündeki rakamlara da bakacağız ama yılbaşından bu yana kazançların yüzde yirminin üzerine çıktığı bir ortam, dokuz bin iki yüzlerin üzerini konuşuyoruz. yüzde bir nokta seksen yedilik artılar vardı. Dün salı günü aslında bir düzeltme gelmişti sanıyorum endekse ama salı gününden sonra yine yükselişlerin hız kesmeden devam ettiğini, işlem hacimlerinin yüz elli milyar liraların yeniden üstüne geldiğini konuşuyoruz. Ne dersiniz? Borsa İstanbul'da tablo ne, neye işaret ediyor acaba?
E, açıkçası Borsa İstanbul'da e, son altı haftadır devam eden haftalık bazlı yükselişe bir yenisi eklenecek gibi duruyor öncelikle. Çok büyük bir sürpriz olmazsa arka arkaya yedinci haftada e, pozitif kapanmaya doğru gideceğiz gibi gözüküyor. Yani ilk resimde bunu söyleyelim. Ve e, özellikle Ocak ortasından itibaren işlem hacminin artmaya başlamasıyla birlikte, yani yukarı yönlü bir işlem hacmi artışı var. Onunla birlikte yükselişin gelmiş olması da aynı zamanda e, olumlu olarak nitelendirilebilir. E, dün de gördük yabancıların e, nette e, önceki haftaki e, işlemlerinde yine alıcılı e, olduğunu e, görmüş olduk. Yani bu da aslında yabancı yatırımcıların e, çok önemli yük, yüklü miktarda henüz olmasa da yani ufak ufak bize gelmeye devam ettiğini gösteriyor. E, o açıdan da bakarsak da endeksinde e, en azından tutunması, e, bahsettiğim gibi az önce işte düzeltme yaşasa da bunun kısa e, soluklu olması ve yeniden yukarı hareketi e, meydana getirmesiyle birlikte gerçekleşti gibi duruyor. E, o yüzden endekse baktığımızda yani bugün için e, yani baktığımda yani vadeli işlemlerde bir miktar e, çok yatay hafif satışlar gözlense de ben endeksin yani bugün içerisinde tekrardan bir yukarı hareket yapma potansiyelinin bulunduğunu düşünüyorum e, aynı zamanda. Burada bizim izlememiz gereken yer e, biraz aslında dolar bazlı olarak izlediğim üç yüz doların üzerine çıkıp çıkmayacağı olacak. E, Dün mesela bunu tekrardan denedi. dokuz bin iki yüz dokuz bin üç yüz bölgesi burada biraz önemli oluyor dolar bazlı baktığımızda oraya denk gelen yer. Burası da aşılırsa dolar bazlı olarak üç yüz on iki ve üç yüz on üç dolar bölgesi var. Ve orası da Türk lirasına çevirirsek işte dokuz bin beş yüz dokuz bin yedi yüz gibi bir bölgeye tekabül ediyor. Yani burada bunun üzerine doğru geçiş olup olmayacağına bakmamız lazım. Şimdi açıldı endeks, bakıyorum yüzde sıfır nokta otuz beş artıda başlamış gibi gözüküyor. dokuz bin iki yüz yetmiş dörtte başlıyoruz güne. Bu da bence e, bu benim söylediğim beklenti biraz destekliyor. E, kapanış eğer haftalık kapanış bunun üzerinde gerçekleşirse bahsettiğim dokuz bin beş yüz yedi yüz seviyelerine doğru bir yukarı yönlü potansiyelin varlığını bence düşünebiliriz. Biraz hisse bazlı hareketleri yavaş yavaş görmeye başlayacağız. Yavaş yavaş bilançolar gelmeye başladı.
Haritada açıldı dediniz.
Enflasyon muhasebesine
Barış Bey, biz ekranlarınıza getirelim. Ardından devam edelim.
tamam.
Efendim Borsa İstanbul haftanın son işlem gününe başladı. dokuz bin iki yüz yetmiş dört puandan yeni güne başlıyor. Ana endekste açılış rekorunun gerçekleştiğini görüyoruz. yüzde sıfır nokta otuz beşlik değer kazancıyla e, haftanın son işlem günündeki açılışını gerçekleştirdi. E, hatırlatalım, dün dokuz bin iki yüz kırk iki puandan bir kapanış vardı. Bugün dokuz bin iki yüz yetmiş dört puandan açılış geldi. Dolayısıyla <clears throat> yaklaşık elli puan e, ana endeksinde yukarıda e, açık açıldığını takip ediyoruz diyelim. Şimdi Barış Bey, buradan e, size döneyim. E, Borsa İstanbul tarafında yükselişin e, hız kesmeden e, devam ettiğini takip ediyoruz dedik. Ne dersiniz? Devamı gelecek mi bugün de?
Ana trend korunuyor en azından. Aralık sonundan itibaren başlayan yukarı yönlü ivmede o çizginin üzerinde kalmaya devam ediyoruz ki hatta o trend çizgisinin de üzerindeyiz. Baktığımızda bayağı bir üzerinde gidiyoruz. O açıdan bakarsak da demin de bahsettiğim gibi yabancıların özellikle ilgi gösterdiği ve bu trendin devam etmesi neticesinde yavaş yavaş belki de yerli yatırımcıların da borsaya doğru tekrardan giriş yapmaya başlayabilecek ki son zamanlarda yerli yatırım sayısında bir azalış meydana geldi. Ee, yani belki biraz halka arzların ben bu sene biraz daha az olmasını bekleyen taraftayım. Yani oradan belki bir handikap olabilir ama bir yakalanan ivme eğer devamı gelirse belki bunun da bir katkısı olabilir diye düşünüyorum.
Şimdi neden bu yıl halka arzlar biraz daha az olabilir?
Ee, genel
Acaba yeni gelen sermaye kuralları ve yeni düzenlemelerle beraber mi?
ben öyle olduğunu düşünüyorum biraz. Çünkü yani yılın, geçen yılın sonunda her yıl olduğu gibi S P K değerleme rakamlarını, yani yeniden değerleme yaptı mevcut bazı kriterlerinde her sene yapıyor ve bu kriterler neticesinde bakıldığında özellikle işte tutturması gereken son yıllık bilançoda ve bir önceki yıl bilançosunda net aktif ve net satış tutarlarının rakamları yükseldi. Yani bu rakamlar oldukça ciddi oranda yükseltildi aslında bakılırsa. Bunun bir etkisi olur mu olmaz mı ona bakmak lazım diye düşünüyorum. Son zamanlarda halka arzlarda olan bir miktar hani belki öncekilere göre daha düşük performansın da biraz etkisi biraz göz korkutmuş da olabilir bir taraftan. Yani şimdiye kadar baktığımız Ocak ayında bir halka arz gerçekleşmedi. Sermaye Piyasası Kurulu nezdinde de bakarsak zannediyorum ki hem bu kriterlerin biraz daha güç kazanmasıyla, arttırılmasıyla biraz daha Sermaye Piyasası Kurulu tarafında şirketlerin daha seçici olacağı bir dönem meydana gelecek gibi gözüküyor. Daha güçlü şirketler Borsa İstanbul'a gelinmesi isteniyor gibi duruyor. Daha güçlü olan şirketlerin finansal anlamda aslında halka arzı tercih etmeyeceği de bu noktada belki soru işareti olabilir. Çünkü hepimizin daha önce de yorumladığı gibi halka arzı olan şirketlerin birçoğu, çoğunluğunun finansal borçlarını kapatmak amacıyla da olduğunu hepimiz görmüştük. Yani banka borçlarını kapatmak için özellikle banka yoluyla, yoluyla kredi kullanmak yerine bu tarafı tercih ederek biraz finansman sağlama tercihi de vardı çoğunluğunun. Bunu da çok güçlü olan, finansal güçlü olan şirketlerin de belki çok fazla tercih etmeyeceği bir periyot da olabilir. Yani hepsini birlikte değerlendirdiğimizde geçen iki yılı oranına kıyasla ben ilk sinyalde Ocak ayında aldık bence. Daha düşük sayıda bir halka arz olacağını düşünüyorum. Tabii ki gelecektir. Yeni şirketler mutlaka gelecek ama dediğim gibi yani bu tamam bitmiş, bitecek bir süreç değil. Sayısının biraz daha az olacağını tahmin ediyorum.
Şimdi özellikle bu haftaya baktığımızda bankacılık endeksinin de hareketli olduğunu görüyoruz. Tabii C D S'lerde yeniden iki yüz yetmiş beş baz puanlar takip ediliyor. E, bu arada birazdan da e, Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın e, piyasa katılımcıları anketine dair detayları yakından takip edeceğiz.
Hı hı.
Yıl sonu TÜFE e, beklentileri burada önem arz ediyor. Şimdi bankalar tarafını konuştuğumuzda da e, tabii C D S'lerin gerilemesi bankaların lehine, yabancının özel büyük ölçekli bankalara raporlarının geldiğini, işte burayı daha iskontalı gördüklerini takip ediyorduk ve yabancı da hep konuşuyoruz, likiditesi yüksek olan, kotasyon sorunu e, olmayan yerde biraz daha pozisyonlanıyor. E, bununla beraber de tabii e, bankalar ve holdingler tarafında yabancının genelde ilk sırada tercih ettiği sektörlerin başında. E, Şimdi geçtiğimiz haftaya baktığımızda da e, yine yabancının hissede alım pozisyonunda olduğunu, hatta e, son beş haftalık sürece baktığımızda beş yüz otuz milyon doların üzerinde hissede alım yaptığını takip ettik.
Evet.
Ne dersiniz, yabancının bu alanda pozisyonlanmaları devam eder mi, özellikle banka ve holding cephesinde?
Şimdi bence devam etme potansiyeli var. Çünkü e, yani biraz geçmişe dönecek olursak, yakın geçmişe, e, para politikasındaki yaptığımız dönüşüm, arkasından e, o süreç için kararlılık e, duruşu, e, iletişimin biraz daha işte öncekiler oranında daha güçlü tutulma çabası, son Merkez Bankası Başkanı değişikliğinden sonraki bu e, dilin devam ettirilmiş olması, hedefin hala o da enflasyon odaklı olması, enflasyon beklentilerine dayalı olarak biraz daha öngörülebilirlik sağlanmaya çalışılması. Bu kararlılık devam ettiği sürece ve devam ettiği anlaşıldığı sürece de bunun biraz da bize yansımaları mesela özellikle C D S'lerimiz üzerinden de etki etmeye başladı. İşte üç yüzün altına doğru zaman zaman iniyor. Zaman zaman biraz çıksa da tekrardan o üç yüz üç yüz üç yüzün altı seviyelerinde hareket etme eğilimi gösteriyor. Bu bizim için tabii olumlu olan gelişmeler. Ve işte kredi derecelendirme kuruluşlarından gelen son değerlendirmelerin de biraz etkisi olduğunu söylemek lazım. En azından bakış açısının biraz daha bir nebze de olsa olumluya döndüğüne dair sinyallerin gelmesi hep birlikte bakıldığında son zamanlarda işte sadece yılbaşından itibaren beş Ocak haftası hariç olmak üzere yabancıların alım tarafında olduğunu bize gösteriyor. Aylık bazda bakarsak zaten E, to- totalinde baktığımızda yani son aylarda giriş yönlü hareketler var, alım yönlü hareketler var nette. E, o yüzden de bunun tabii ki etkileri dönüp baktığımızda e, doğal olarak hani daha öncesinde de hep gördüğümüz üzere e, biraz daha işte yabancıların tercih ettiği sektörlerde oluyor. Bunlar da işte bankacılık sektörü ön plana çıkıyor, holdingler ön plana çıkıyor tekrardan. E, demin de hani sorunuzun cevabı olarak burada söylemek gerekirse e, önümüzdeki dönem içerisinde e, bankaların işte dördüncü çeyrek finansal sonuçları gel, geliyor, gelmeye devam edecek. E, oradaki sonuçlara baktığımızda da aslında e, dördüncü çeyrekte herhangi bir problem olduğu gözlenmiyor. Aslında bir miktar belki e, marjlarda daralmalar meydana gelse de e, karlılıklar devam ediyor. Belki iki bin yirmi dört yılı içerisinde belki bir miktar e, öz kaynak karlılığında bir miktar gerileme, bir miktar karlılıklarda gerilemeler meydana gelme ihtimali olabilir. Ama genel anlamda bakıldığında yani bankacılık sektörünün e, güçlü risk yönetimi e, sayesinde yani şu anda çok büyük problem yaşamadan yoluna devam edeceği beklentisi bence hakim konumda olacaktır. E, o yüzden ben e, bu görüntü içerisindeki e, işte yakın bir zaman içerisinde olur da gri listeden de çıkma eğiliminde bir karar da çıkarsa zaten e, hem kredi derecelendirme kuruluşlarından bakış açısının daha olumluya döndüğü hem de yabancıların bize yatırım yapma konusunda daha kendini rahat hissedeceği bir periyoda girebiliriz ki ilk adres burada dediğim gibi önce bankalar, özellikle holdingler olmayı tercih ettirebilir. Yani baktığımızda geçmişe yönelik olarak ve hatta geleceğe yönelik olarak çarpanlarına bakarsak bankacılık sektörünün hala aslında iskontolu olduğunu, mesela gelişmekte olan ülkelerin bankacılık endeksiyle birlikte karşılaştırdığımızda gelecek bir yıllık beklenen fiyat kazanç oranı üzerinden bakarsak hala potansiyel teşkil ettiğini görüyoruz. O açıdan yatırım yapma konusunda bir buradan da aslında alternatif olarak bize katkı sağlayacaktır bu gelişmeler diye düşünüyorum. O yüzden bankacılık sektörünün mesela bugün bakıyorum haftalık bazdaki kapanışı şu anda yüzde beşe yakın yerde bugünkü şu anki fiyatla. Bu hafta kapanışında böyle bir eğer olumsuzluk yaşanmazsa yabancıların devam ettiği süreci, yatırım yapmaya devam ettiği süreci bence açıklayabiliriz buradan diye düşünüyorum. O yüzden bankacılık sektöründe yön yukarı olmaya devam etmeyi aday gibi gösteriyor. Dediğim gibi yabancılar yatırımcılarına yatırımlara devam etme ihtimalini gösterirse, burada durumunu gösterirse holdinglerin de aslında bence potansiyel taşıdığını bence söylemek gerekiyor.
Şimdi az önce merkezin piyasa katılımcıları anketi de paylaşıldı.
Evet.
Ee, iki bin yirmi dört yıl sonu için enflasyon beklentilerini burada takip ettik. Önceki rakam kırk iki nokta sıfır dört, yeni rakam kırk iki nokta doksan altı. Kısmi de olsa enflasyon beklentilerinde bir yukarı gidişat var. Ama bir yandan da <clears throat> sonraki tahminlere bakıyorum. on iki ay sonrası için TÜFE tahminleri yüzde otuz dokuzdu. Şimdi oradaki rakam yüzde otuz yedi nokta yetmiş sekiz. Yani on iki ay sonrası için de kısmi bir geri çekilme var. Aslında bir öncekiyle hemen hemen daha paralel bir tutumda olduğunu takip ediyoruz. on iki ay sonrası için de dolar T L beklentisinin kırk bir nokta on beş olduğunu takip etmekteyiz. Önceki rakamda kırk nokta altı seviyesine işaret ediyordu. Tabii son Ocak ayı enflasyonunun aylık bazda altı nokta yedi olduğunu da takip ettik. Burası da önemliydi belki ama şimdi bir yandan mevduat faizlerinin seyri ve TÜFE beklentisini de karşılaştırıyoruz on iki ay sonrası için. kırklarda bir beklenti var.
Evet.
Mevduat faizlerine baktığımızda tabii rakamlarda ellileri görüyoruz ama K K M'den çıkan genelde bu oranlar veriliyor. İşte normal T L mevduatta kırklarda kırk beşlerde banka veriyor ama şu an için bu oranlar tasarruf için yeterli mi veya potansiyel görüyor musunuz mevduatın yukarı gitmesi için?
yüzde kırkın üzerinde bir beklenti var piyasa katılımcıları tarafından.
Ama şunu da söyleyelim, e, şöyleydi sanıyorum, lütfen yanlışsam düzeltin, üst sınır olarak da kırk iki seviyesine işaret edilmişti. Yani aslında konsensus olarak e, biz otuz altı, yani medyan olarak otuz altıyı takip ediyoruz ama üst sınırda da kırk ikiye işaret etmişti merkez.
Evet. Evet. E, tabii yani işte burada e, reel getiri anlamında bakıldığında beklenen enflasyon üzerinden hesaplama yapıldığı için e, ona göre incelersek e, yani enflasyonun gidişiyle birlikte e, enflasyonun yani faiz oranlarına birlikte bakarsak tabii çok anlamlı bir reel getiri e, olduğunda belki söyleyemeyiz diye düşünüyorum. Daha yüksek enflasyon oranları göreceğiz gibi işte Mayıs'a kadar olan süreçte. E, ama tabii beklenen enflasyonla karşılaştıracak olursak e, belki hani reel getiri var gibi gözükse de aslında çok da yok gibi de aslında. Yani bunun aslında tam anlamıyla diğer yatırım araçlarının getirisiyle de biraz daha kıyaslamak gerekiyor. Ee, mesela Borsa İstanbul'daki gidişat ne olacak? Az önce bahsettik. Yukarı yönlü ivmenin devamını bekliyoruz. Buradaki getiri daha yüksek oranda bir getiri mi sağlayacak yatırımcılara? Buna da bence dikkat etmek lazım. İşte mevduat faizi tarafına baktığımızda yüzde ellinin üzerine doğru çıkar mı çıkmaz mı? Burası biraz soru işareti gibi duracak. Likidite adımlarına bakmak lazım Merkez Bankamızın. Özellikle likidite yönetimi anlamında likiditeyi çekme adımları birlikte bakarsak faizlerdeki gidişatı da ona göre incelemek lazım. Yani benim buradaki görüşüm aslında mevduat faizinde e, dalgalı bir seyir olma ihtimali var. Özellikle seçime kadar olan atmosferde böyle bir görüntü olabilir. E, ondan sonraki süreçte belki biraz da mevduat faizlerinde yavaş yavaş aşağı yönlü hareketlerin geldiğini görmeye başlayacağız diye tahmin ediyorum. Böyle bir beklentim var. Genel olarak bakıldığında e, bu sene e, biraz hani Borsa İstanbul'daki performansın geçen sene göre daha iyi olma beklentimizden yola çıkarak baktığımızda yani diğer alternatif yatırımlar, işte borsa tarafı, borsa kanalı belki tercih edilme ihtimali daha ön planda kalabilir diye düşünüyorum. Bu tarafı tercih edilebilir diye tahmin ediyorum. Şimdiye kadar olan gidişatta böyle bir görüntü ortaya çıkmış gibi gözüküyor. Ee, yani biraz beklentilerim bu yönde oluşmaya başladı son zamanlarda.
Şimdi e, özellikle sektörel bazdaki ayrışmayı da borsada görüyoruz. Burayı da sormak istiyorum. Son dönemde ulaştırma endeksi, halka arzlar ve bilişim sektörünün e, çok hareketli olduğunu takip ediyoruz. Hatta bilişimde yüzde altmıştan fazla getirilerin yaşandığını yılbaşından bu yana gördük. Halka arz endeksi keza öyle, ulaştırma öyle. Ne dersiniz? Neler beklemek lazım bundan sonra sektörel tarafta?
Yani şimdi tabii evet, son haftalarda bakarsak bilişim sektöründe gerçekten e, hani Borsa İstanbul'daki yükselişten daha fazla bir yükseliş var. E, ciddi manada oluştu bu yükseliş. E, mesela geçen bu hafta yüzde altı, ondan önceki hafta yüzde on altılık bir yükseliş meydana gelmişti. Yani bilişim sektörü dünya genelinde aslında teknolojik anlamdaki gelişmelerin yarattığı etkilerle de aslında e, ciddi anlamda talep görüyor. E, bunun bize doğru yansımalarını da bence yaşandığını e, yorumlayabiliriz diye düşünüyorum. Yani biraz zaman zaman bazı hisselerde spekülatif hareketler meydana gelebiliyor. Zaman zaman manipülatif hareketlere kadar gidebiliyor bu hareketler. E, talep artışları da geliyor. E, bu da tabii biraz sürükleyici etki yaratıyor yukarı yönlü olarak bakıldığında. E, ben hani burada hem yurt dışındaki gelişmelerin bize olan katkısı hem de bu tarz hareketlerin zaman zaman etkisiyle e, özellikle bilişim sektöründe oluşabilecek hareketleri böyle açıklayabileceğimizi düşünüyorum aslında. E, ulaştırma sektörüne baktığımızda da yani aslında orada son zamanlarda ciddi bir hareketlilik var. Mesela dün Pegasus'ta ciddi bir yukarı hareket meydana geldi. yüzde beş civarında. Yani burada güçlü bir turizm beklentisi bu yıl bence etkili olacak diye düşünüyorum. Bunun dışında önümüzdeki dönem için yakıt fiyatlarına mesela bakmak lazım. Yatay seyretmeye eğilimi gösteriyor. Yani yükselişin çok hızlı boyutta olmadığını görüyoruz. Bunun da özellikle işte hem aslında hedge etme mekanizmalarını kullanmasından kaynaklı olarak hem de yakıt fiyatlarının çok büyük mesela oranda artış göstermemesinden kaynaklı olarak e, bu şirketlerin finansal sonuçlarına olumlu etki yaratması belki muhtemel olabilir. Aynı zamanda e, enflasyon ortamı ve kurun hareketiyle birlikte bakıldığında e, özellikle bilet fiyatlarındaki artışın yine şirketlerin finansal performansına olumlu etki yaratması burada gündeme gelecektir. E, tüm bunlar aslında beklenti olarak fiyatlamaya dahil olabilir. E, özellikle burada ön plana çıkartmamız gereken nokta yine bu yılda beklenen güçlü turizm etkisinin e, ve özellikle aslında yabancı ilgisinin de diyelim burada e, demin bahsettiğimiz gibi eğer bu artarak devam ederse bence tercih edilecek önemli sektörlerden birisi de ulaştırma sektörü olacaktır. Tüm bu etkileri birleştirdiğimizde özellikle ulaştırma sektöründe hareketliliğin devam etmesini ben bekliyorum bu yıl devamında da.
Evet Barış Bey, çok teşekkür ediyoruz detaylı yorumlar için. Ahlatcı Yatırım ailesine de kolaylıklar diliyoruz.
Sağ olun, kolay gelsin, iyi yayınlar.
Çok teşekkür efendim. Ahlatcı Yatırım Araştırma Müdürü Barış Ürkün bizlerleydi.